Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki bölümde bildiğiniz gibi tarla yapmıştık. Bu bölümde ise maden inmeyi düşünüyorum. Ee, şimdi tarlayı göstereyim, video dışında yaptıklarımı anlatayım. Şu sağ üstte de, hatta şurada göstereyim. Bildiğiniz gibi bu zorda oynadığımız için zombilerde demir zırhlı zombiler doğuyor ve video dışında bir zombi öldürdüm. Onda da demir zırh çıktı. Ne var? Patlama korumasıyla dikenler var. Şimdilik yanıma aldım, yani taktım. Ee, ve tarlaya göstereyim arkadaşlar. Video dışında yaparım demiştim. Gittim odunları falan toparladım. Sonra çitleri döşedim falan, meşaleler koydum. Ee, video dışında bayağı bir şey topladım, buğday topladım. Çıkan buğdayları tekrar, tohumları tekrar ektim. Ve gördüğünüz gibi elimdeki de gördüğünüz gibi kalkan yaptım arkadaşlar. Kendimizi koruyabilmek için. Ee, daha çok böyle Minecraft videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp zil sesini açmayı unutmayın. Şimdi şu şeker pancarlarını biz bir hasat edelim. Bunlar tarla yapımı, pardon, e, harita yapımında bize bayağı bir ihtiyacımız olacak. Buraya da düştü mü? Düşmemiş. Tarla yapımında, en çok tarla yapımında bize ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Ya tarla deyip deyip duruyorum. E, harita yapımında güzel bir harita yapmayı düşünüyorum böyle. Yani bayağı güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ee, şimdi dediğim gibi buraya şimdi biz şu yirmi sekiz buğdayı bir şeye çevirelim. Ee, ekmeğe çevirelim. Sonra yemek kıtlığımız da var. Öbür bölümde artık şeylere geçmeyi düşünüyorum. F-, e, farmlara. Hayvan farmına falan, tavuk farmı yapmayı falan düşünüyorum. Şimdi şuradan dokuz ekmek çıkacak. dokuz ekmeğimizi alalım. Başka başka şeyimiz var mı? Yemek. Gidelim oraya bakalım. Ve arkadaşlar video dışında onu demeyi unuttum. Ee, şey yaptım. Siz söyleyin ismini. Madene indim. Bir maden buldum geniş. O madene şu anda bakmadım ama sizinle beraber bakacağım. Dedim ki videoda bakayım. Onunla beraber oraya ineceğiz. Ee, crafting table'ımız yanımızda durabilir. Taşlar dursun, kömürler dursun. Ee, hatta yanımıza odunları da alalım şöyle. Meşale dursun. Şuradan şu buğdayları ekmek yapalım. Stickler de şöyle dursun. Şuraya bir ayar çekmem lazım. Şöyle inelim. Bayağı bir indik. İndim yani video dışında. Şöyle inelim. Elimize hatta kılıcımızı alalım. Daha şöyle gideceğiz. Nereden diyor? Şuradandı. Şöyle on ikilere falan.
Şöyle inelim işte. yirminci katmandayız ve bayağı büyük bir maden. Lav filan var. Ah be, keşke su kovası alıp gelseydim. Ama onu elmas bulursak yaparız. Şimdi şöyle yavaştan biraz şöyle ilerlemeyi düşünüyorum. Su var keşke. Hatta bloğum var değil mi? Aynen var. Şöyle suyumuzu kapatalım. Oo, orada da mı su var? Hop, tamamdır. Tamam. Bayağı büyük bir maden arkadaşlar. Şöyle korka korka ilerliyorum ama yani şimdi şey çıkarsa. O tamam. Şöyle koyalım. Her yeri aydınlatalım. Moblar doğmayacak şekilde. Şu demirleri alalım. Alalım şu demirleri. Vallahi tırsmıyor da değilim ha. Bir de girmememin sebebi video dışında. Şimdi ölürsem video dışında ölmeyeyim. Videoda öleyim ölürsem. Anladınız mı? Olay bu yani. Ha dur. Nereye gidiyoruz? Demir var mı başka? Bakırlar var. Bakırlar almaya düşünmüyorum da. Ee, şu demirleri alacağım. Aldık değil mi zaten? Başka da yok. Şöyle şuradan geç yapsak. Altın var. Bu bölüm inşallah bir demir set oluruz. Şöyle bir blok yukarı çıkalım. Şu demirleri de alalım. Kaç tane kömür topladık toplam? elli dört tane. Bayağı iyi. Şurada da kömürler var. Onları da alacağım. Hayır, düşme sakın. Şöyle kendimize bir alan yapalım. Yani maden var ya, bir yerden bir yere çıkış yapıyor, geçiş yapıyor. Çok büyük bir maden ve on dokuzuncu katmandayız. Buralarda çıkma olasılığı çok düşük. on ikilere inmemiz lazım. Yani biraz da aşağılara inmemiz lazım derken bir maden daha. Şöyle boş mu orası? Gidiyor. Oraya da gidiş var. Şöyle ben bir yol yapayım. Oraya bir bakmak istiyorum. O demir. O bir daha demir. Şöyle bir ışık koyalım. Moblar bizi tehlikeye atmasın. Şuradaki demirleri alayım. Şimdi arkamızdan gelme gibi ihtimalleri var mı? Yoktur inşallah. Çünkü ışıklandırdım. Mob doğma olasılığı yok.
O burası o bayağı büyük. Şöyle. Tam burası serbest. Şuradan o son meşalemi buraya koyduk. Onu alalım. Şöyle demirlerimizi alalım. Boşa meşale israf etmeyelim. Gerçi de meşale yapmak zorundayız da. Ee, şuradaki demirleri de alalım. Şimdi kaç tane demirimiz oldu? Bize set yapmak için bir otuz beş otuz altı tane yanlış hatırlamıyorsam lazım. Bir demir set. Şöyle alalım demirlerimizi. Güzel. Kendimize bir şey yapalım. Şöyle al. Şöyle al. Şunlar şimdilik yetecektir. Tamam, yirmi beş tane yaptık. Yeterse tekrardan yaparız. Oo, buraya da açılan bir yer var. Oraya bakacağım. Hem de büyük bir yer. Oha. Oo, korktum korktum. Burada moblar var. Ee, şimdi nasıl yapacağız? O lapis. Ciddi misin? Dur, lapis şeyini denemem lazım. Çıkmayacak ama deneyeceğim bir. dört blok gideceğiz. Lapisten. iki, üç, dört. Buralarda olması lazım. Lapis tekniği. Şöyle lapisin etraflarını şöyle bir kazalım, var mı yok mu diye.
Vermez ki yirminci katmanda, benim de arayışıma bak ya. Neyse lapisleri alalım. Büyü, büyü yaparken işimize yarar. Ay. Lapisleri var ya, örümcek sandım. Var ya şu anda kazma yapalım. Fırın. Fırın fırın fırın. İki tanelik şimdi yeter. Ya ne yapayım ya? Fırın koyacağım. Oh my god. Heh. Eğil. Koy. Koy. Şimdi şuraya şöyle demirlerimizi koyalım. Bir tarafta şunlar şöyle pişsin. Şöyle bir tarafta da bunlar pişe dursun. Bunlar pişsin. Üç tane yeter şimdilik. Sen daha vermedin mi ver sen. Hemen veriyorsun canım, tamamdır. Şimdi şöyle bir kazma yapalım. O demirler de pişsin. Yavaştan kendimize zırh yapmaya başlayalım. Tamamdır. Pişsin bu demir. Şey yapamıyoruz. Alalım şunları şimdilik buradan. İlla ki buluruz. Şöyle hemen kıralım gidelim. Balta yapmaya üşendim şimdi iki saat ya. Burada altın var. Şöyle geçelim. Elmas gözükmüyor. Şu tarafa gideceğim, altınları almayı düşünüyorum da. Şöyle şimdilik altını hemen alalım.
Alalım şu altınları hızlı hızlı hızlı. Tamam. O demir. Ya atlattık, şükürler olsun. Korkuyla morkuyla ama. Ee, şimdi ne yapacaklarımı yapayım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ee, şimdi beş tane demirimiz var. yedi demirle geldik buraya artık. beş yedi demirimizi şöyle kömürle pişirelim. Artık hepsine bir kömür koyalım arkadaşlar. Şöyle şuna da koyalım. Koymuşuz. Şuna da koyalım. üç tanesini alalım. üç tanesi şöyle. üç tanesi de şurada pişsin. O sırada ben bir envanter düzenlemesi yapayım. Ee, odunları atalım. Şunları at. Şunlar at. Şu toprakları birleştirelim. Şöyle dursun. yedi tane altın topladım. Onları da şimdi pişirelim. Ee, restonlarımızı şöyle koyalım. Demirlerimiz şöyle biz on dört tane demir oldu. Ee, şunları şöyle. Şu bloktan bize hiç yok. Şöyle koyalım o zaman. Şöyle şunlar. Bundan da yokmuş hiç. Şundan var mı? Hani çakıldan var altı tane. Küremiz dursun yanımızda. Çubuğumuz yok. Şöyle koy. Craft table'ı şöyle koy. Pantolonu şöyle koy. Fırınları şöyle koy. Kömürleri şöyle koy. Lapisleri şöyle koy. Tamam. Ee, şimdi iplerimizi şöyle koyalım. Ee, şu mürekkep balıklarını şöyle koyalım. Şöyle andezitleri de şöyle koyalım. Hatta burada varmış. Şunları şöyle taşlarımızı şöyle yapalım. Şunları birleştir. Tamam. Şöyle altınları da şurada pişirelim. Pişmiş bunlar. Alalım.
Toplam yirmi bir tane demirimiz oldu. Demir farmı da yapacağım. altı tane şunları birleştirelim şöyle. dört tanesi pişsin. iki tanesi şöyle pişsin. Evimi özlemişim ya. Şimdi onlar pişerken de biz şeyleri yapalım. Tarlayı toparlayalım. Şöyle tarlaları toparlayalım. Bu da olmamış ya. Şöyle patatesleri toplayalım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi çıkan bu tohumları şöyle şöyle. Aa, bitti. Var mı lan? Şöyle patatesleri ekelim tekrardan. Kalanları pişirelim. Çık bir domuz ya.
Hala mı video çekiyor?
Şöyle toparlayayım. Hatta hızlandırılmış şekilde yapalım. Ne lan?
Hala mı video çekiyorsun?
Evet, sana ne? Çekemem mi?
Kaç dakika?
Sana ne oğlum?
Kaç saat çekecek?
Da sana ne?
Abi cevap ver bak bana.
Ne bileyim oğlum.
Sinirim bozuk.
Siktir.
Bak abi bak doğru. Bak hele büyümemişleri bile alıyor adam.
Sana ne lan? Sana mı düştü tabii?
Yani. Bana düştü var.
Var lan.
Şuraya da karpuz mu ektin?
Ne karpuz abim, kes ya.
Şunlar ne?
Patates. Demir set yap.
Ne yapayım? Demire mi geçti?
Evet. Burada bağırma. Burada bağırma.
Altınlarımız pişmiş arkadaşlar. Patatesler de pişsin. Altınları şöyle. Ben video dışında oraya gider lava alırım. Hatta köyde lav vardı ya. Şu çölde. Oradan lav, su, obsidyen ama elmasa ihtiyacımız var. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Daha çok böyle Minecraft'ta hardcore bölümünün gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı, sesli açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.